Bugün Efeler ilçesinde kurulan Salı Pazarı'ndayız. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Ablam kolay gelsin.
Evet.
Pazarda fiyatlar nasıl?
Ucuz, çok ucuz.
Bu, bunları kendiniz mi üretiyorsunuz?
Evet.
Alıp satıyorsunuz. Nereden geliyorsunuz?
Acarlardan.
Acarlardan.
Nereden alıyorsunuz abla bunları?
Köyümüzde hal var, oraya getiriyorlar dıştan, oradan alıyoruz.
Mısırlar da mı aynı halde?
Evet. yedi sekiz liraya geliyor, on liraya, dokuz liraya, bir lira, iki lira, iki lira satmaya çalışıyor.
Çok güzel tezgahım var. Bir tezgah. Her şey var. Hepsini kendiniz mi üretiyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim, ürünlerin yüzde sekseni kendi mahsulümüz. Şu an dışarıdan bir tek limon, kapya biber, başka bir de hani bamya dışarıdan geliyor şu an için.
Hı hı. Hı hı. Bamya dışarıdan geliyor.
Kendi mahsullerimiz. İncirlova'da üretiyoruz.
İncirlova'da.
Maliyetler kurtarmasa da kendimiz çalışıyoruz.
Hı hı.
Yevmiye az tutmaya çalışıyoruz.
Kaç yıldır pazarcılık yapıyorsun?
Ya şöyle söyleyeyim, hani resmi olarak on yıldır yapıyorum. Tabii baktığın zaman hani elli beş senedir bu mesleği yapıyoruz anneannemden beri.
Hı hı.
Anneannemden anneme, şimdi sıra bana geldi.
Abicim merhaba. Nasıl fiyatlar?
Fiyatlar düştü abla, fiyatlar iyi bu arada.
Düştü mü?
Hava arasında abla fiyatlar iyi.
Alıcı ne diyor?
Vallahi alıcı zorluk yaşıyor mu yapacak daha şimdi ne olacak abla? altmış liramız elli liramızı satıyoruz abi.
Abi neler satıyorsun tezgahta?
seksen meyve satıyoruz, biz meyveciyiz abla.
En pahalı meyve hangisi şu an?
Şu anda vişne pahalı. Şu an üç yüz lira kilosu terazi.
Ne kadar fiyatı? Bu ürünleri kendin mi üretiyorsun?
Yok alıp, alıp satıyoruz biz ya.
Ejder meyvesi ne kadar?
Tanesi on lira yirmi lira ufak boylu bak.
Bunlar küçükler biraz daha değil mi?
Sıcaklarda eridi artık, yumuşadı biraz evet. Tanesi ufak biraz, bir de havalar sıcak biraz buruştu. Tane on yirmi satıyor.
Tadını buradan ha, kesiver, kesiver.
Kesiverir mi bakacak?
Tadını ben görünüşünden bildim. Kesin çok tatlı.
Kokulu kavunu.
Kokulu değil mi?
Evet. Al kızım.
Bunları ne durumda?
Tane yüz lira.
Tanesi yüz lira.
Evet.
Armutlar da bahçeden.
Armut da armutu.
Daha armut.
Evet.
Kızım Sedat bizden haber yapsa.
Evet. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Şu Denizli İbo. Denizli'den mi geliyorsun buraya?
Evet, Deniz'den her sene on yedi yıl oldu buraya geleli.
on yedi her gün değil, her salı.
On... Eskiden kapalıdaydık.
Hı hı.
Şimdi e, açığa geldik. Salı günleri buradayız.
Bu ürünler nereden? O Deniz, İstanbul.
İstanbul. Adres vermiyorum, İstanbul.
<laughs> Aydın Salı Pazarı değil mi?
Aydın kale benim. En iyi pazarım Aydın benim.
Kale. Çünkü burada çok satış yapılıyor değil mi?
Ya on yedi yılın vermiş olduğu bir müşteri kitlesi olduğu için burası iyi bizim. Çünkü yıllardır geliyoruz. Yolda favorileri etkilediğiniz elbiselerin hepsi de burada. Al bak tezgah hepsi de. Ver abi.
Hoş geldin. Çekiyoruz mu?
Hoş bulduk.
Çek bakalım.
Çekelim, çekelim.
Evet.
Sen ne satıyorsun abi?
Çaput.
Çaput mu?
Evet.
Bunlara sen çaput mu diyorsun?
Evet ama neler var? Halk dilinde çaput.
Çaput ne? Yani kıyafet demek.
Kıyafet demek.
Aydın'da mı iyi, farklı şehirlerde mi iyi?
Farklı şeyler. Aydın tamam. Aydın doymuş.
Aydın bitmiş mi?
A, tabii Aydın'a altını getir çöp oluyor. Oraya da çöpü götür altın oluyor.
Neyden kaynaklı Peki bu sence?
Abla buradakiler doymuş. Bizim buraya dışarıdan çok müşteri geliyor. Şey esnaf geliyor. İzmir'den, Manisa'dan, Antalya'dan, Konya'dan her yerden müşteri geliyor.
Evet. Var, Denizli'den var.
Şey esnaf geliyor. Onlar da bunu fırsatı çevirip artık e, önceden hani geçen senenin modeli, işte geçen ayın modeli artık bu şeye dönüştü. Aa bu geçen hafta vardı, bu hafta neden yok? Şey başka bir model. Yani artık o, e, moda haftalık oldu.
Evet.
Evet, yeni mo- ha- geçen hafta aynı model vardı.
Trendler sürekli değişiyor. Çok hızlı değişiyor.
Yetişemiyoruz, yetişemiyoruz.
Yetişemiyorsunuz.
Vallahi tırla getirsek daha yok mu? Yani şu tezgahı bir gösterme şansım var mı?
Tabii ki.
Şu kadar çeşidi daha yok mu diyor.
Daha yok.
Daha yok mu?
İnsanlar zor beğenir oldu.
Evet.